Merhabalar efendim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Kırklareli Vize kazası Evrencik köyünde bin dokuz yüz kırk dokuz yılında doğdum. İlkokulu köyümde, ortaokulu Vize'de, liseyi Kırklareli ve İstanbul'da okuduktan sonra üniversiteyi yine İstanbul'da okudum. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Bursa'ya geldim, evlendim. O günden bugüne ticaretle, sanayicilikle uğraştım.
Şimdi ne işle meşgulüz?
Şu an hac ve umre turizmiyle uğraşmaktayım. Eligür Turizm, İnegöl kökenli bir firmadır. bin dokuz yüz altmış dörtten beri bu işle iştigal eden firmanın son dört yıldan bu tarafa Bursa sorumlusuyum. Pandemi döneminde iki sene kapalı kaldık. Pandemi bitti. Şu anda hac süresi bitti. Hacılarımız vardı. Hallettik Allah'ın izniyle. Şu an umre programları yapmaktayız. Bursa'nın köklü ve güçlü bir firmasıyız.
Herhangi bir sivil toplum örgütü, dernek ya da sanat, spor ve siyasetle ilgileniyor musunuz? Boş vakitlerinizi nasıl değerlendirirsiniz?
Boş vakitlerim çalışmakla geçer. Benim boş vaktim yok. yedi yirmi dört her zaman çalışmaya hazırım. Çok insanlara yardımcı olurum. Spor deyince bütün spor dallarını severim. Lakin futbol birinci sıradadır. Kendim de oynadım. Geçmişte oğlum da oynadı. Şu an torunlarım oynuyor. Onları takip ediyorum. Spor insan hayatının çok önemli bir parçası olmalı. Hiçbir şey yapmasını bilmiyorsan yürüyüş yaparsın, o da bir spordur. Sağlıklı yaşam için çok önemlidir. Sivil toplum kuruluşlarına gelince zaman içerisinde siyasi partilerde bulundum. Çeşitli faaliyetlerde bulunan derneklere yardımcı oldum. Artık yaşımız geldi, yetmiş beşe dayandı. Bundan sonra ne yaparız bilmiyorum. Ama verilecek her görevi her zaman da yerine getirmeye hazırım. En önemlisi devletimi çok seviyorum.
Bisak ailesiyle nasıl tanıştınız? Çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Bisak ailesiyle çok uzun zamandan beri tanışmaktayım. Rahmetli Abdülkerim Duran amcayla ticari ilişkilerimiz vardı yetmişli yıllardan. Daha sonra işte Ümit Bey'le tanıştık. Ümit Bey'le tanışınca sağ olsun başkanımız bizi lütfettiler. BİSAK'a üye yaptılar. Bu üye olmaktan da son derece memnunum. Çok değerli insanlar var, çok değerli arkadaşlar var.
İnşallah uzun zaman devam eder.
Yaşadığınız bu şehirde size göre sizin en öne koyduğunuz bir sorun var mı? Varsa bununla ilgili bir çözüm öneriniz var mı?
Şehrin sorunları çok. En başta trafik sorunu var. Yıllardır çözülmemiş bir trafik sorunu e, halen devam etmekte. Özellikle akşam çıkış saatlerinde e, batı güzergahı çok yoğun oluyor. E, belediye her ne kadar çözüm için çalışmalar yürütüyorsa da yeterli değil. Çözüm yatırımlardan geçer. Dahası bu şehre gönül vermiş insanların yapacağı çalışmalardan geçer. Bursa'nın sorunları evvela belediye sorunları çok büyük. Yani bugüne kadar Bursa doğru dürüst yönetilmemiş. Kemal Bengü'den sonraki çalışmalar bir müddet Anavatan Partisi'nde çok değerli hizmetler yapıldı. Daha sonra gelen hizmetler, tabii her gelenden Allah razı olsun. En ufak bir hizmet yapandan Allah razı olsun. Ee, AK Parti dönemi şu an için pek verimli gözükmüyor. Bunun için çözüm tabii seçim. Tek çözüm. İnşallah çok iyi bir belediye başkanı, iyi bir meclis oluşturulur. Gelecekte bir defa şehir içi trafik çok yoğun.